Sevgili öğrenciler, durum hikayesine ikinci örneğimi sunuyorum size. Kompozisyonlarda sıkıntı çekmeyin diye bol örnek olsun istedim. Ve çok sevdiğim bir konuya değinerek yine ikincisini veriyorum. İşini içten, samimi yapmak. 70 yıllık yaşamımda işini severek yapan sadece 3 kişiye rastladım ve hiç unutmuyorum. Öğretmen evimizin bahçesi ağaçlık, yeşillik ve yeni koltuklarıyla mükemmel. Beni oraya çeken ise çay ocağında çalışan Recai. Güler yüzlü, içten, samimi, hoş sohbet. Sizi güler yüzüyle, sıcak bakışlarıyla karşılar. Hoş sohbetiyle hocam çay der ve koşa koşa getirir. O içtenliği bardaklara yansımış. <clears throat> Yansımıştır çünkü. Recai'nin demlediği çaylar sıcaktır ama yakmaz ağzınızı. Tam tersine yudumlarken bir huzur verir size, mutlu olursunuz. Başka yerlerde içtiğiniz çaylara benzemez. Adeta insan sevgisini de süzmüştür bardaklara Recai. İyi ki varsın Recai. Senin gibiler hep olsun. Bize insan sevgisini, hoşgörüyü, yardımseverliği, selamlaşmayı, saygıyı hep hatırlatsın. Herkes işini candan, gönülden, içtenlikle yapabilsin. Gönüllerde taht kurup hiç unutulmasın. Şimdi durum hikayesini biliyorsunuz arkadaşlar. Olay anlatılmıyor. Sadece bir durum. Burada da Recai'nin iş yaparkenki durumu, nasıl çalıştığı, işini severek nasıl yaptığı durumu açık bir şekilde anlatılmış oluyor. Evet, diğer örneklerle de karşılaştırırsınız. Sıkıntı çektiğiniz bir konu olduğunu biliyorum. Onun için size tekrar sunmak istedim. İyi çalışmalar diliyorum hepinize.